Arkadaşlar merhaba. Etiler İnci Büfe'nin bilançosuna bakacağız. Evet arkadaşlar, nakit döndürme süresi bir ay uzamış. Bu iyi bir şey değil tabi. Net işletme sermayesi açığı oluşmuş. Net borç da on iki milyon artarak altmış bir milyona yükselmiş arkadaşlar. Nakit akışları olumsuz evrilmiş. Ciddi bir yatırım yok. Stoklar da yüzde yirmi iki nokta yirmi üç oranda artmış. Şimdi etkinlikler pek hoş değil arkadaşlar. Sıra geldi faaliyetlere. Arkadaşlar biz her şeye çeyreksel bakıyoruz. Bir önceki çeyrekle bir sonraki çeyrek arasındaki yüzdesel değişimlere bakacağız. Bir de bir yıl önceki aynı döneme bakacağız. Bir fotoğraf çizmeye çalışacağız. Hadi başlayalım arkadaşlar hasılatla. Hasılat geçen yıl bu zamanlar bir önceki çeyreğe göre yüzde seksen sekiz nokta elli üç oranda artmış. Şu anda ise eksi otuz dokuz nokta kırk iki. Bir önceki çeyrekte eksi yirmi dokuz nokta yetmiş dokuz olmuş. Ee, her iki çeyrekten de kötü olmuş. Sevgili arkadaşlar, burada bir can kaybı gittikçe artmış arkadaşlar ve artmaya da devam ediyor. Son iki çeyreklik peş peşe eksi yapmış. Peki her yüz liralık maldan ne kadar faaliyet karı elde etmiş? Geçen sene bu sekiz nokta yetmiş birmiş. Şu anda eksi yetmiş dört nokta sıfır bir. Bir önceki çeyrekte kırk dörtmüş. Pozitif. Bu her iki çeyrekten kötü olmuş. Bir de faaliyetlerden kar değil zarar yazmış arkadaşlar. Faaliyet karı yazamamış. Net kâra bakalım arkadaşlar. Her yüz liralık satışından ne kadar net kar elde etmiş? Geçen sene bu yirmi iki olmuş. Şu anda eksi sekiz nokta elli bir. Bir önceki çeyrekte otuz yirmi dörtmüş. Dolayısıyla bu her iki çeyrekten de kötü bir performans olmuş arkadaşlar. Gelelim öz kaynak kısmıyla. Öz kaynaklarını neler yapmış? Her yüz liralık öz kaynaklarıyla geçen yıl yüzde altmış yedi nokta otuz hasılat elde ederken şu anda yirmi iki nokta seksen yediymiş. Bir önceki çeyrek otuz dokuz nokta doksan yediymiş. Bu da dolayısıyla arkadaşlar her iki çeyrekten kötü olmakla kalmamış. Bir de son yedi çeyreğin de en kötü performansını göstermiş. <clears throat> Her yüz liralık öz kaynaklarıyla ne kadar net kar elde etmiş? Bu geçen sene beş seksen altıymış. Şimdi eksi on altı doksan iki. Bir önceki çeyrek on yedi altmış beşmiş. Dolayısıyla bu da her iki çeyrekten kötü bir performans olmuş. Gelelim net kar kısmına. Her yüz liralık öz kaynaklarıyla ne kadar net kar elde etmiş? Geçen sene on dört seksen sekiz, şu anda eksi bir nokta doksan beş, bir çeyrek, çeyrek on ikiymiş. Dolayısıyla gördüğünüz gibi her iki çeyrekte kötü olmakla kalmamış. Son yedi çeyreğin en kötü performansını göstermiş arkadaşlar. Gelelim çeyreksel öz kaynak büyümeye. Geçen yıl bu zamanlar yüzde on dört nokta doksan üç büyürken şu anda dört yirmi olmuş. Bir önceki çeyrek beş seksen dokuzmuş. Bu da son yedi çeyreğin en kötü performansı olmuş.
Yıllık öz kaynak büyümesine bakacağız. yirmi ikiye dokuzda yüzde yetmiş sekiz nokta doksan üç büyümüş. Sonra doksan altı ile zirve yapmış. Tekrar seksen beş, şimdi altmış yedi. Böyle giderse daha da aşağı gelecek. Artık sizin bileceğiniz iş. <laughs> Yani aşağı eğim, e, ne diyorsunuz? Trend mi e, değişti? Yön mü değişti? E, öyle bir şey söylüyorsunuz ya bu teknik analizciler. Bu da böyle olmuş. Şimdi arkadaşlar bütün bunlardan bahsettikten sonra gelelim bir takım fiyatla ilgili ölçümler arkadaşlar. Bizim baz aldığımız bir nokta var. Bu baz noktası ille de buraya alacaksın değil. Ben o bu baz noktayı almışım. Oradan bu yana öz kaynaklar yüzde beş, pardon fiyat beş elli sekizmiş. Öz kaynaklar yüzde doksan dokuz giderken fiyat da yüz seksene gitmiş. Yani paralel gitmiş sayılır arkadaşlar. Tabii o fiyatın doğru olmadığı tartışma konusu arkadaşlar. Bence o fiyat doğru değildi ona göre. Ben sadece bir şey gösteriyorum. Halka açıklık oranı yüzde altmış beş yılın en düşük piyasa değeri, defter değeri üç on üçmüş. Şu anda beş elli sekizde. Ee, F K on üç doksan altı fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi de on yedi seksen iki olmuş. Zirvesi on dokuz otuz beşmiş. Zirve uzaklıkta on yedi seksen sekizmiş arkadaşlar. Ee, defter değerimiz fiyata yüzde altmış yedi nokta yetmiş üç büyümesi var yıllık. O büyümeyle ne kadar sürede ulaşır? O da üç nokta otuz dört yıl, yani kırk ay. Siz şimdi on beş seksen dokuz vererek bunun kırk ay sonra bu büyümeyle arkadaşlar kırk ay sonra ulaşılacak, ulaşacak öz kaynağı şimdiden satın almış oluyorsunuz. Bu süre size uzun gelir, kısa gelir. Artık siz kendiniz ölçeceksiniz arkadaşlar. Bir de alternatif getiriyle kıyaslayacağız. kıyaslayacağız. Defter değerimiz iki seksen iki. Bunu yüzde altmış yedi nokta yetmiş üç yıllık büyümeyle çoğaltırsak bir yıl sonra bize bu şirketin orta olarak bir lira doksan beş kuruş bir kazancımız olacak arkadaşlar. Peki ne veriyoruz bu şirkete? on beş seksen dokuz. Bunu hisseye değil de faize koysak ne olur? altı otuz altı. Yine herhangi bir duran varlık alırsak enflasyondan kaynaklanan altı lira yirmi beş kuruş kazancımız olacak. Dolayısıyla şu anki performansıyla alternatif getiri şirketin getirisinin tam üç katı olmuş. O zaman yatırım yapmak sizin için cazip olmaz. Neden? Alternatif yatırım daha karlıysa siz neden daha az getiri getiren bir şirkete yatırasınız değil mi? E nasıl bunun çoğalması lazım? Bunun üç tane koşulu var arkadaşlar. Birinci koşul şu. Bu altmış yedi yetmiş üç öyle bir yukarı çıkacak ki bu iki seksen ikiyi mesela nasıl olabilir? yüzde üç yüz büyüse, atıyorum yüzde dört yüz büyüse mesela iki seksen iki, üç, üç kabul et. yüzde dört yüzden ne yapar? on iki yapar değil mi? yüzde üç yüz olsa dokuz yapar. Yani iki seksen iki üç ile çarptığınızda sekiz kere üç yirmi dört. Tabii altı, sekiz altmış dört yapar. Dolayısıyla ne olur? yüzde üç yüz büyümüş olsa hem faizi hem enflasyonu yenmiş olursunuz değil mi? Böyle bir büyüme var mı? Öngörüyor musunuz? Öngörüyorsanız sorun yok. Ben iyi öngörüyorum işte. Şu yatırım yaptı, bu yatırım yaptı ki yatırım da gözükmüyor. Ben öngörüyorum derseniz buna yatırım yaparsınız. İkinci koşul, bu burada sabit kalır. Enflasyon ve faiz düşer. Bu da mümkün değil. Değil mi? Merkez Bankası'nın enflasyon beklentisi bile yüzde altmış. Bu mümkün değil. Bu koşulu ortadan kaldırıyoruz. Üçüncü koşul, fiyat öyle bir yere gelir ki, örneğin mesela atıyorum arkadaşlar, bu tamamen atma. bir liraya geldiğini düşün. Sen bir lirayla şirketi aldığını düşün. Şimdi bir liranın faizi ne olur o zaman? yüzde kırktan kırk kuruş olur değil mi? O zaman şirket ne olur? Aşağı yukarı faizi beş kat yenmiş olur. Cazip hale gelir. İşte ne demek istediğim onu anlatıyorum arkadaşlar. Ya da fiyat öyle bir noktaya gelir ki oraya yatırdığınız para, kazandığınız para faizi ve enflasyonu yenmiş olur. Bunu da varın siz hesaplayın sevgili arkadaşlar. Şimdiye kadar ne anlattık arkadaşlar? Şimdiye kadar anlattığımız bir şey şu. Tamam, yüzde altmış yedi nokta yetmiş üç büyüme. Her halükarda bu çeyrek tökezlese de fena bir büyüme değil. Enflasyonun üstünde. Ancak burada şöyle bir kopukluk var arkadaşlar. Defter değeri, büyüme, piyasa değeri. İşte bu üç arasında bir dengesizlik var arkadaşlar. Bu üç arasında dengesizlik var. Yani şimdi arkadaşlar sen buna yatırım yapılmaz mı? Öyle demiyorum ben. Yatırım yapabilirsin. Yatırırsan şu anki performansıyla kazanacağın para bir başka arkadaşınızın faize koyduğu paranın, değil mi? Neredeyse üçte biri kadar. O zaman doğru yatırım olmaz arkadaşlar. Parayı verimli kullanmamış olursun. Yoksa kazanırsın. Burada da bir doksan para kazanıyorsun. Bana bu yeter dersen sen bileceğin iş. Ha ben faize yatırmıyorum, faiz haramdır diyorsan da o zaman bu şirket, sadece bu şirket yok ki. Borsada yaklaşık altı yüz tane şirket var değil mi? Yani onlardan seçebileceğin bir sürü şirket var. Faizi yenen, enflasyonu yenen, faizi yenen, enflasyonu yenen derken biz kıyaslama yapıyoruz. Git faize yatır demiyoruz arkadaşlar. Bir kıyasla ölçüyoruz. Bir, bir şeyle ölçüyoruz. Sevgili arkadaşlar, e, e, fiyat konusunda ne olur? Fiyat sonsuza kadar gitmez. Piyasa değeri, defter değeri beş olur, on olur, yirmi olur. Ama en sonunda siz oraya girerseniz ve çok uzun vadeli bir yatırımcı haline dönüşürsünüz. E, bu şirketin yirmi yıllık geleceğini satın alırsanız ondan sonra yirmi yıl orada boğulursunuz. Yani onu söyleyeyim, böyle e, çok dikkat etmeniz lazım. Ben bu şirket kim, ne iş yapıyor, ben ne kadar sürede bu geri dönüşümü kabul ederim, benim için uygun mudur, değil midir, değil mi? Mesela kırk ay sonra e, defter değeri piyasa değerine ulaşır diyor. Şimdi kırk aylık süre yani üç nokta üç otuz dört yıl. Bu sizin için uygun mudur, değil midir? Ondan sonra kaldı ki bu seviyeye ulaşsa kırk ay sonra tekrar buna defter değerinin beş nokta elli sekiz katını verecek bir arkadaşınız çıkacak mı? Bu da ayrı bir sorun. Arkadaşlar e, videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. E, ayrıca kanala abone olup bildirimleri açarsanız bu sizin lehinize olur. Bu tür videolardan haberdar olursunuz. Ee, arkadaşlar benim burada amacım size bunu alın almayın falan değildir arkadaşlar. Ben yatırımları kıyasladım. İki tane yatırım var. Ya şirkete ya faize yatıracaksın dedim. Ya da duran bir maddi varlık alacaksın. Faiz hassasiyetin yoksa gider araba alırsın, ev alırsın, bilmem ne alırsın. Şu andaki performansıyla şirketin üstünde getiri sağladığına göre şirket yatırım için cazip değil. Ben bunu söylüyorum. Ee, kanala abone olursanız arkadaşlar bu konuşmalarımdan sonra amacım sizin kafanızı karıştırmak. Yani iyi yönde çelişki oluşturmak. Kafanızda çelişki oluşursa ne yaparsınız? Gidersiniz araştırmaya yaparsınız arkadaşlar. Bu adam ne söylüyor, ne zırvalıyor diye gider bakarsınız, araştırırsınız, kendinize uygun bir şirket bulursunuz. Ya da uygun bir yatırım aracı bulursunuz. Ee, sevgili dostlar, bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.